Ben o güne kadar kazandığım bütün paraları o işe yatırdım.
<laughs> O bir buçuk senede mi?
Herkes deli gözüyle bakıyordu. Allah aşkına öldürme şu an <laughs> Mustafa'yı.
<laughs>
Dedim ki oğlum benimle ne alakası var? Bu tarihi gerçeklik dedim.
Ben öldürmüyorum. <laughs> Meryem Uzerli bir anda yok oluverdi ve Türkiye'yi yeni bir kavramla tanıştırdı.
<laughs> Evet. Tükenmişlik sendromu.
Tükenmişlik sendromuyla.
<laughs> Duyduğumuz şeye göre de habere göre de Meryem gitmişti.
Hı hı.
Söyleyin bir daha gelmesin dedim. Bak herkes bizimkiler bilir. Böyle bir iş yapacağız.
Hı hı.
Hürrem'in belli bir yaştan sonraki halini sen oynayacaksın diye de aramızda Meral abla, Vahide Hanım, ben muhabbet etmişiz. Yani daha diziyi çekmeden önce tabii.
Öyle mi? Hı hı.
Bunu ilk defa söylüyorum. Hani biz Muhteşem Yüzyıl'ı yayına soktuğumuzda çok sıkıntılı dönemler geçirdik.
Hı hı.
Duygusal olarak bize çok yani çok yaralandık. So
Yani tarihi gerçekleri çarpıttı iddialarından mı burada bahsediyor? Timur Bey, merhaba.
Merhaba.
Şimdi ben önce Muhteşem Yüzyıl projesiyle ilk tanıştığınız günü sormak istiyorum. O proje size geldi ve evet budur, benim kırılma noktam, benim hayattaki en büyük başarım bu iş olacak dediniz mi, yoksa sizi bile şaşırtan bir başarı mı oldu?
Bir gün hiç unutmuyorum. İşte Gayrettepe'de bir A V M yeni yapılmıştı o tarafta. Esentepe'de. Onunla bir şeyler içmeye gittik bir öğlen. Bir bulut olsam son işte bitmek üzere diye hatırlıyorum. İşte bundan sonra ne yapsak ne yapalım falan diye aramızda bir muhabbet ettik. Ee, ya dedi aslında bir fikrim var Timur. Ee, biz dedi Osmanlı'nın böyle e, Roma ya da işte e, Tudors gibi bir Osmanlı dizisi yapsak ne dersin dedi.
Hı hı.
Hadi yapalım bir şey yapabiliriz bence iyi olur diye. O gün bir üstüne azıcık muhabbet ettik. Sonra çok enteresan o gün işte öğleden sonraydı bu konuştuğumuz şey, e, muhabbet. E, sonra gece böyle bir, bir buçuk gibi e, Meral abla mesaj attı bana. İşte sana mail attım bir oku diye. Üç sayfalık bir şey. Üç sayfalık.
Hı hı.
Ama e, hala durur o şey bende. Üç karakterin aslında ağzından e, Kanuni, Hürrem ve Pargalı.
Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Üç karakterin kendi ağzından her biri birer sayfa kendini anlatışı. Bana gönderdiği sadece bu.
Harika. Harika.
Tamam, yani kendi kişisel olarak kendini en dürüstçe nasıl anlatırsın? Böyle bir yazı gibi düşünün. Gece hemen çok kısa olduğu için okudum. İşte hatta ayakta mısın diye mesajlaştık. Ondan sonra evet dedi, bir aradım. Dedim ki biz bunu yaparız. Ertesi gün yine buluştuk. Bunun üzerine sohbet edip harekete geçtik. Harekete geçtik deyince hemen prodüksiyon <laughs> başlamadı.
Hı hı.
İşte bir buçuk sene yaklaşık şeyi var bunun. İşte bir yazı odası tuttuk ayrıca.
Hı hı.
İşte orada danışmanlar, tasarımlar ve bütün işte o muhteşem yüzyıla gelecek süreç için bir buçuk sene boyunca koca bir ekip Çalıştık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben o güne kadar kazandığım bütün paraları o işe yatırdım.
<laughs> O bir buçuk senede mi?
Herkes deli gözüyle bakıyordu. Bana burada şirkette işte yönetici arkadaşlarım falan herkes önünde durmaya çalışıyordu. Yani niye böyle bir şey yapıyorsun, yapma diye. Ama iyi ki yapmışım.
Harika. Bu kadar etki yaratacağını bekliyor muydunuz? Yani bir ecdat sevgisi alevlendi diziyle çünkü.
<laughs> Evet. Çok umudum vardı.
Hı hı.
Çok da dua ediyordum iş tutsun diye ama biz yıkıp geçeceğiz ee, diye değil. Çünkü bir manyaklığa girdim. Çünkü ben şöyle düşündüm. Hani on, onluk bir şey düşünüyordum. Bana hani on beden büyük bir şey yaptım. O işin içinde artık geri de çekilemezdim.
Hı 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 hı.
Ve tam tam yolu ileri gazladım.
Hı hı hı.
Ve başarmak zorundaydım, başarmak <laughs> zorundaydım, başarmak zorundaydım.
Başarmak zorunda.
Başka yolu yoktu yani.
Meral Okay'ın ölüm haberini aldığınız günü hatırlıyor musunuz?
Rahmetli Meral abla ölmeden önce son sekiz dokuz yılını hani biz yani aileden biri olarak yani hem abla kardeş hem işveren, iş yapan statüsünde yani çok karışık grif bir şeydi.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı.
Ailenin bir üyesi, üyesiydi, beraber geçirdik. Bütün o hastalık süreciyle de ilgilenen hani iki üç kişiden biri bendim.
Hı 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 hı.
Ee, daha önce de zaten çok ağırlaştığında bunu ilk defa söylüyorum.
Hı hı.
Hani e, iki kere yine bana e, Meral ablayı kaybediyoruz diye dedikleri için sabaha karşı yine gittim ben.
Hı hı. Hı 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 hı.
E, zaten o son üç hafta içinde, iki üç hafta içinde iki kere öyle bir şey oldu, gittim.
Hı hı.
Hani vedalaşmıştık ha?
Hastanede miydi? Hı, hastanede miydi?
Yok.
Evinde mi?
Artık hastanede yapılabilecek bir şey kalmayınca e, evine şey yapmıştı.
Hı hı.
Zaten o da evine geçmek istemişti. Ama evine gidince iyice şey oldu. Yani e, artık ağır dönemine girmişti.
Hı hı. Ağırlaştı.
E, öldüğü günü işte e, çok iyi hatırlıyorum. Hani gece yarısı sabaha karşı işte direkt eve gittim ama artık kendimizi bir birkaç haftadır hazırlamıştık. Çünkü o sürecin tamamına şey yapmaya başlamıştı.
Hazırlamışsınız.
Yani tamamında beraberdik.
Hı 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 hı.
Ona tanıklık ettiğimiz için artık bir yerden sonra e, insan yani Allah kimseyi o noktaya getirmesin. Hani acaba ölse ve bu acılardan kurtulsa mı diye düşünüyor.
Diye düşünüyor. Doğru.
Kendisi de öyle düşünmüştü e, bir dönem.
Evet.
Ya benim için çok üzücü, o travması bende yıllarca sürdü. Hani bana sordunuz ya yıl, hayatınızdaki eksik var mı?
Hı hı.
İki eksik deseydiniz cevabı bende hazırdı. Yani bir tanesi e, insan olarak yani çok büyük eksikler. Meral abla ve kız kardeşim Şule. Ee, ve çok enteresan, ikisi de birer sene arayla aynı tarihte, aynı gün vefat ettiler.
Aa, ne kadar hazin.
Evet. O yüzden o tarihten hiç hoşlanmam.
Ya o gün çok enteresan bir şey var. Sette bile bir yas havası vardı. Böyle çok değişik bir duygu. Oyuncular, yönetmenler ve şeyde de öyle bir durum vardı. Yani gerçekten sanki gerçek hayatta biri ölüyor diye. Ve sonra zaten o çekilince herkes birbirine sarılıp ağladı.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok aynı durum daha da bir yüksekliğinde, aynı yükseklikte Pargalı'nın ölümünde olmuştu. O Pargalı'yla Kaan'ın arasında.
Hı hı. Hı hı.
O günü de hiç unutmuyorum.
Tabii şimdi başarı dediğimiz zaman başarılı bir kariyerin bence en önemli unsurlarından biri de bir kriz yönetimi becerisi.
Hı hı.
Siz de dizinin çok başarılı olduğu dönemde çok büyük bir krizle karşılaştınız. O da başrol oyuncusu Meryem Uzerli bir anda yok oluverdi ve Türkiye'yi yeni bir kavramla tanıştırdı.
Evet. Evet. Tükenmişlik sendromu.
Tükenmişlik sendromuyla.
<laughs> Evet.
O haberi nasıl aldığınızı hatırlıyor musunuz ve o krizi nasıl çözdünüz?
Çok iyi hatırlıyorum. <laughs> O kadar güzel hatırlıyorum ki hem de. Sezonun son üç bölümünü ya da dört bölümünü çekiyorlar. üç bölümü olabilir. Ben de Kilyos tarafında çocukları pikniğe götürüp top oynamak istiyorlar. İşte top falan oynanıyor. Birkaç arkadaş grubumuzla galiba gidildi.
Telefona baktım, bizim bütün işte normalde pazar günü beni artık aramayın diye rica ediyordum çok tanıdığım insanlardan, şey işle ilgili özellikle aramayın diye.
Hı hı.
Bir baktım e, telefonumda hani bizim iki tane önemli insan işle ilgili beni aramış. İşte bir tanesi e, Muhteşem Yüzyıl'ın şey yürütücü yapımcılarından işte Nermin'di. E, diğeri işte menajerlerden e, bir tanesiydi.
Bu hayra alamet olmasa gerek.
Evet, ondan sonra e, bir de işte o zaman Halit'in de menajeri olan Ayşe Barım da peş peşe aramıştı. Dedim bakayım vardır bir ciddi. <laughs> Ondan sonra neyse.
<chuckles> Bu kadar ciddi bekliyor muydunuz?
<laughs> Hayır.
<chuckles>
Yo, hiç beklemiyordum yani, bana acayip bir sürpriz oldu yani. Ya, sürpriz oldu ama benim herhalde bu tip durumlarda böyle bir seri katil soğukkanlılığı şeyim vardır.
Harika.
Ee, dedi ki bana ya Meryem'e ulaşamıyoruz. Yarın da seti var. Duyduğumuz şeye göre de habere göre de Meryem gitmiş. Dedim nereye gitmiş? Galiba yurt dışına, şeye, Almanya'ya gitmiş olabilir. Ondan sonra nasıl dedim anlamadım. Siz mi izin verdiniz? Çünkü biz aylık gönderiyoruz zaten.
Hı hı.
Aylık ona bir hani nefes alması için. Almanya'ya gitme şeyi vardı. Yok, hayır, yarın seti vardı dediler. Sonra e, tamam konuşuruz sonra dedim. Ben gittim top oynamaya devam ettim. Sonra çocuklarla futbol <laughs> oynadıktan sonra döndüm. Dönerken tabii döndüm, yine arayan telefonlar var. Dönüşte geçerken bir şekilde ulaşmışlar ona mı, onun bir tanıdığına mı tam hatırlamıyorum o detayını.
Hı hı.
Ee, o kötüymüş, gelemeyecekmiş. Onun gibi bir şey ya da gitmiş ya da bir sıkıntısı var gibi bir şey.
Hı hı.
Söyleyin bir daha gelmesin dedim. Bak herkes bizimkiler bir e, delirdi. Bu sefer herkes beni aramaya başladı.
Yani siz ikna etmeye çalışmadınız dönmesi, gelmesi, bir kafa tatiline çıkması için.
Hayır. Meryem de anlatsa anlatacaktır bunu. Hayır, ben bir daha hiç. Sonra zaten tam aksine olay şey oldu. Yani ben o konularda değişik bir insanım. Çünkü ben bir tek bana değil tüm ekibe acayip bir saygısızlık ve ayıp ettiğini düşünüyorum. Yani şımarıklık olarak görüyorum o dönem.
Hı hı.
Hani ben öldürseniz de böyle bir şeyi yapan bir insanı bir daha sete getirmem. Yani herkes inanamıyor tabii. Yanılmıyorsam yönetmenler de benim gibi düşünüyordu ama onlar duygusal bakıyordu ama ben hayır yani buna şey yapacağım diye ondan sonra. Ve sonra araya abisi girdi, işte bir takım aracılar girmeye çalıştı. Senin bir kelimene bakıyor, bir atlayıp Berlin'e gitsen mi falan. Ben gitmeyeceğim yani, gelmez. Bu iş bitmiştir dedim. Çünkü o kadar üzüldüm ve öfkelendim ve şey yaptım ki yani kızdım.
Sonra ama ya bir de gazetelerde öyle bir yazıldı çizildi ki sanki konu hani bizle alakalıymış ve bizimle ilgili bir şeymiş gibi.
Hı hı.
Sonradan ortaya çıktı ki tamamen özel hayatı, hamile olması, bir takım mobbingler olması özel hayatında.
Hı hı.
Sonra anlattı, hatta sonra ben yardım ettim ona bir sürü şeyinde ama işe geri döndürmedim. Ben hemen ne yapıyoruz'a baktım ve inatla da o sezonun sonunda da sevgili Vahide'yi,
Hı hı. Hı hı.
ondan sonra Vahide Perçin'i gösterdim. Seyircinin de umutlarını da boşa çıkarıp dedim ki hayır, artık geri dönüş yok. Artık Hürrem Vahide Hanım'dır. Bu arada Vahide Hanım'ın olması zaten çok önce düşünülmüş bir şeydi. Biz daha Muhteşem'i çekmeden önce böyle bir iş yapacağız.
Hı hı.
Hürrem'in belli bir yaştan sonraki halini sen oynayacaksın diye de aramızda Meral abla, Vahide Hanım, ben muhabbet etmişiz. Yani daha diziyi çekmeden önce tabii.
Öyle mi?
Ee, sonra birkaç yıl sonra tabii Meryem geldi, konuştuk, Meryem'le buluştuk, dertleştik, işte şey yaptık falan filan.
Hı hı.
Ee, konuyu anladım geçmişe dönünce. Ee, ama hani böyle de bir hayatımda tecrübe oldu. Fakat ben krizi yönettim, bir işi istediğim gibi devam ettim mi?
Hı hı. Hı hı.
Ettim.
Hı hı.
Ben yine de Meryem'e çok teşekkür ettim sonrasında. Çünkü o bizden dolayı faydalandı ama biz de ondan faydalandık. Yani herkes güzel bir yolculuk yaptı. Ben böyle bakıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama benim için burada Vahide'nin e, özverisi ve aramızdaki şey, Vahide ile olan bağ benim için hayatımda çok önemli. Vahide Hanım'a aradım gece. Daha kimse bilmiyor. Kim gitmiş, kim gelmiş, daha basın bilmiyor bilmem. Bir tek ekip biliyor. Ben onu aradım gece, müsait misin? Müsaitim dedi. Sana her an ihtiyacım olabilir ve belki de hiç hoşlanmayacağın bir şekilde bir şeyle söylemedim de konuyu. Timur'um, eğer sen böyle diyorsan sen ne zaman dersen ben her yere varım dedi. Benim için bu dünyanın en önemli şeylerinden biri.
O güven duygusu yani.
Tabii ki. Ve Vahide o bütün, çünkü herkes Meryem'e, Hürrem'e alışmış. Düşünsene, o görsele alışmış, o şeye alışmış, üç sezon boyunca alışmış.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tarza alışmış. Hı hı.
O topa çıkmak çok zor bir şey.
Çok riskli, evet.
Çok da riskli bir şey.
Evet.
Ve bunu aslanlar gibi göğüslemiştir. O yüzden e, ona her zaman bu konuda minnettarım.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim. Çok keyifli oldu sizinle sohbet etmek.
Ben teşekkür ederim. Benim için de keyifliydi.
Teşekkürler.